Yunanistan'ın Aynoroz Adası'nın çok ilginç bir özelliği var. Bu yarımadada tam iki bin erkek yaşıyor. Peki ilginç olan kısım neresi? Şurası. Bu adadaki kadın nüfusu sıfır. Hemen Brezilya'ya gidelim. Brezilya'nın da aynı Aynoroz Adası gibi ilginç bir kasabası var. Bu kasabanın nüfusu altı yüz elli. Peki bu kasabayı ilginç kılan şey ne? Nüfusunun tamamının kadınlardan oluşması. Cinsiyet kavramını olasılıkla ilişkilendirmek istersek bir insanın kadın ya da erkek olma olasılığını yüzde elli olarak hesaplayabiliriz. Ama sadece bu kasabaya ya da yarımadaya bakarsak durumun pek öyle olmadığını söyleyebiliriz. Peki sizce olasılık yanılıyor olabilir mi?
Game over.
Geçen videoda hep birlikte Monte Carlo'ya gitmiş, olasılıkları alt üst eden bir durumla karşı karşıya kalmıştık. Kazanan yirmi altıncı kez siyah. Peki olasılık gerçekten alt üst olmuş muydu? Ya da şöyle soralım. Matematik ya da olasılık yanılmış mıydı? Cevap çok basit. Hayır. E iyi ama olasılığa göre yüzde elli kazanma ihtimali olan kırmızı yirmi altı turun sonunda bir kez bile kazanamamıştı. bin yedi yüz on üç yılında Jacob Bernoulli Varsayımın Sanatı adında bir eser yayınlar. Eserine çok büyük önem veren Bernoulli bu eseri tam yirmi yılda tamamlar. İşte bu kitapta Bernoulli'nin altın teoremim diye adlandırdığı Bernoulli kuramı da kendine yer bulur. bin sekiz yüz otuz beşten sonra büyük sayılar yasası olarak anılmaya başlanan bu teorem bize şunu söyler. Sonlu bir beklenen değere sahip, birbirinden bağımsız ve eşit dağılıma sahip bir rastsal değişkenler örneklemi verildiğinde bu gözlemlerin ortalaması sonuçta bu beklenen değere yakınsayacak ve bu değere yakın bir seyir izleyecektir. Anlamadın değil mi? Hemen Türkçe mealini veriyorum. Örneğin bir rulet masasında kırmızı ya da siyah gelme olasılığı yüzde ellidir. Ancak bu olasılığı sadece yirmi altı denemede gözlemleyemeyiz. Çünkü yirmi altı deneme gözlem açısından düşük bir deneme sayısıdır. Ve deneme sayısı arttıkça denemeler nasıl başlarsa başlasın, parantez içerisinde yirmi altı sıfır başlasa bile Sonuçlar yüzde elliye yaklaşacaktır. Bir yarımadada ya da bir kasabada cinsiyet oranı herhangi bir cinsiyet lehine yüzde yüz oranda bulunabilir. Ancak o yerleşim yerlerinden birinin nüfusu iki bin, diğerinin nüfusu ise sadece altı yüz ellidir. Dünya nüfusu ise tam sekiz milyar. Genel bir olasılık çıkarmak istersek bu iki yerleşim yeri hata yapmamıza neden olacaktır. Öyle ki dünya nüfusunun yüzde elli ikisi erkek, yüzde kırk sekizi kadındır. Kısacası ne kadar fazla gözlem, o kadar doğru sonuç. Hadi gelin biz de bir deney yapalım. En basit olasılığı değerlendirelim. Yazı tura atışı. Deneme sayısı arttıkça yazı ve tura gelme oranı yüzde elliye yaklaşacak. Şimdi birazdan ben bin atış yapacağım. Ama tabii ki bin atışın tamamını size izletmeyeceğim. Videoyu biraz hızlandıracağım. Yalnızca birinci, onuncu, yüzüncü, beş yüzüncü ve bininci denemelerde videoyu durdurup olasılıkları vererek aradaki değişimi görmenizi sağlayacağım. Birinci atışı yapıyorum. Tura. Evet, onuncu atıştayım. Şu an tura altı, yazı üç. Tura geldi. Yani tura yedi, yazı üç. Olasılıkları da yüzde yetmişe yüzde otuz. Başlangıçta hatırlayın turayla başlamıştık. Turanın kazanma oranı bir denemede yüzde yüzdü. onuncu denemeye geldiğimizde bu oranın yüzde yetmişe yüzde otuz olduğunu görüyoruz. Bakalım yüzüncü denemede neler olacak? Evet, şu anda Tura'nın elli dört kırk beş üstünlüğü var. Şimdi yüzüncü atışı yapacağım. Tura geldi. elli beş kırk beş. Oran birden yüzde elli beşe yüzde kırk beşe çekildi. Bizim atışlardaki beklentimiz şu. beş yüzüncü denemeye geldiğimizde oranların yüzde elliye biraz daha yaklaşmış olduğunu görmeyi bekliyoruz. bininci denemeye geldiğimizde ise artık oranların yüzde elli çevresine çok yaklaştığını göreceğiz. Şimdi beş yüzüncü atışı yapacağım. iki yüz altmış sekize iki yüz otuz bir Tura'nın üstünlüğü var. Bakalım bu atıştan sonra yüzdelerimiz nasıl olacak?
Yazı geldi. iki yüz altmış sekize iki yüz otuz iki. Evet, beş yüzüncü denemeden sonra şu an için tura gelme oranı yüzde elli üç nokta altı. Yazı gelme oranı ise yüzde kırk altı nokta dört. Yani oranlarımız yavaş yavaş yüzde elliye yaklaşmaya başladı. Devam edelim. Evet, bininci atıştayız. Şu an için Tura'nın beş yüz yirmi bire dört yüz yetmiş sekiz üstünlüğü devam ediyor. Bakalım bu atıştan sonra oranlarımız ne olacak? Yazı geldi. beş yüz yirmi bire dört yüz yetmiş dokuz. bin atış sonunda Tura yüzde elli iki nokta bir oranında, yazı ise yüzde kırk yedi nokta dokuz oranında geldi. Gördüğünüz gibi deneme sayısı arttıkça olması gereken olasılığa, yani yüzde elliye daha fazla yaklaştık. Monte Carlo'da hep ilk yirmi altı turdan bahsettik. Ancak yirmi yedinci turdan hiç bahsetmedik. O hafta boyunca o kumarhanedeki o rulet belki de binlerce kez döndü. Ve şundan emin olun. Eğer ki bin gözlemin tamamını yapabilmiş olsaydık oranların yüzde elliye çok yakın olduğunu görecektik. İşte size yapılmış çok güzel bir deney daha. Bu deneyde zar atma üzerine yapılmış ve şöyle bir öngörüde bulunulmuş. Atılan bir zarın bir, iki, üç, dört, beş veya altı gelme ihtimali var. Deneme sayısı arttıkça gelen zarların ortalaması üç buçuğa yaklaşır. Bu hesaplama da şöyle yapılmış. Gelme olasılığı olan sayıların, yani bir, iki, üç, dört, beş ve altının toplamı altıya bölünmüş. Çünkü altı farklı olasılık var elimizde. Bu işlemin sonucu da üç buçuk çıkmış. Hemen tabloya gidelim. İlk yüz atışta beklendiği gibi büyük dalgalanmalar olmuş. Ancak üç yüzüncü denemeden sonra sonuçlar beklenen ortalamaya, yani üç buçuğa doğru yaklaşmaya başlamış. Ve beş yüzüncü denemeden sonra ortalama tamamen üç buçuk çevresine odaklanmış. Şimdi size bambaşka bir olasılıktan bahsedeceğim. Bir çocuğun hayata tutunma olasılığından. Topraktan. Toprak henüz üç buçuk yaşında. S M A tip iki hastası. Bilindiği üzere ülkemizde S M A hastalarına işe yararlılığı kanıtlanmadığı Gerekçesiyle gen tedavisi uygulanmıyor. Ancak ne ilginçtir, gen tedavisinin başarı oranı yüzde doksan beş. Ve yine ne ilginçtir, ülkenin konuyla ilgili bakanlığının işe yararlılığı kesin değil dediği tedavinin ücretini toplamak için başlatılan kampanyalara yine o ülkenin valiliği tabi tabi toplayın parayı çocuğumuz iyileşsin diyerek izin veriyor. Toprak'a destek olabilmeniz için valilik onaylı hesap numaralarını bu videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. İki gün sigara içmeyebilir. O gün Starbucks'ta white chocolate mokanıza hikaye atmayabilir. O parayla Toprak'a destek olabilirsiniz. Çünkü mevzu bir çocuğun hayatıysa orada tüm olasılıklar ortadan kalkar. İşte matematiğin ve olasılığın yanıldığı tek yer burasıdır.